Suçsuz insanları 10.000 yıl ceza ile hapiste çürütme çabası devam ediyor. Masum ve mazlum insanlara yapılan eziyetler bitmiyor. Hakkımızdaki kumpas davasını planlayıp kurgulayan, ana amaçları arkadaş camiamızı parçalayıp dağıtmak olan, verilen on binlerce yıllık haksız ve hukuksuz mahkumiyet kararlarına rağmen bir türlü başarılı olamayınca adeta çileden çıkan husumetli çete üyeleri, bu kez yeni yeni kumpas arayışlarına giriştiler. Kimsenin itibar etmeyeceği sahte ve isimsiz ihbarlarla her gün yeni soruşturmalar açılması, arkadaşlarımızın avukatlarının, haklarında operasyon yapılıp tutuklanacakları tehditleriyle korkutularak yıldırılmaya çalışılması, Anadolu'dan Adnan Bey'in kitaplarını takip eden, alan, çevresine hediye eden yaşlı başlı hanımların dahi sürekli gözaltına alınarak rahatsız edilmesi, isimsiz cimer ihbarlarının bile dikkate alınarak suçsuz insanların sürekli emniyete çağrılması, husumetlilerin güdümünde şikayetçi yapılan bir genç kızın annesinin, kızının iftiralarını mahkemede delilleriyle çürütünce tutuklanması. Hiçbir suçu olmayan ağır hasta insanların dahi sudan sebeplerle sabaha karşı alınıp 4 gün gözaltında tutulduktan sonra pardon denerek bırakılmaları, hanım arkadaşlarımızın bulundukları evlerin kapısına sürekli polis gönderilmesi, olur olmaz sebeplerle hanım arkadaşlarımızın sürekli emniyete davet edilmesi, yargılaması bitmiş, hüküm verilmiş konularda hukuka aykırı bir şekilde tekrar tekrar gizli soruşturmalar yürütülmesi, bu girişimlerden sadece birkaçıdır. Tüm bunlar, amacı en başta arkadaş grubumuzu dağıtmak, ardından ülkedeki tüm Müslüman grupları dağıtmak, devamında ise Türkiye ile tüm İslam alemini dağıtıp parçalamak olan İngiliz Derin Devleti'nin, böl, parçala ve yok et projesinin en önemli adımlarıdır.